Arkadaşlar bakın, Lina'ya bir sürpriz aldım. Dev bir yumurta. Lina!
Ne oldu anne?
Aşkım ne yapıyorsun?
Resim çiziyorum.
Çok güzel olmuş. Bak sana ne aldı.
Dev bir yumurta.
<laughs> Dev bir yumurta. Acaba içinde ne var Lina?
Neden abla da çizeyim?
Önce bence yumurtanı aç.
Bir de attı.
Tamam.
Gel.
Bakalım.
Sonra şöyle.
Evet, Lina arabasında çiziyor. Ay, yumurtam düşüyordu Lina.
Sonra durursam olmasın.
Evet, Lina bak hem buradan kumbara gibi paranı da atabilirsin. Ver o tahtanı.
Yine bir şey de götürüyor saç bebeği.
Bir şey mi gözüküyor?
Evet.
Kapat onun kapağını, etrafa bulaşmasın kızım.
Bir de turunması.
Evet, heyecanlı mısın Lina?
Heyecanlıyım. Açıyorum.
Aç.
Oo.
Hep şimdiye kadar küçük küçük yumurtalar alıyorduk. Bu defa Lina'ya ben sürpriz yaptım arka. <gasps> Lina o ne?
Deniz kızı.
İçinden deniz kızı mı çıktı?
Bir de tavşan.
<gasps> Tavşan. Aa, inanmıyorum Lina.
Şöyle bunun oyuncağı olsun.
Evet. O ne?
Bir tane daha küçük yumurta.
İçinde miydi o yumurtada? Aa, daha bir sürü şey var.
Evet.
<gasps> O küçük yumurtada ne var?
Arkadaşlar bakın.
Göster bakalım.
Bir tane tarat var arkadaşlar, böyle tatlı.
Aa, deniz kızının tarağı bence o kızım.
Evet. Bir de abi helikopter.
Helikopter nasıl bir şeymiş öyle bir baş şöyle çevir. Aa, çok güzel. Ben beğendim.
Burası da camları.
<gasps> Evet.
Şunları da kapatalım.
O ne? <gasps> Aa.
Yemek pişirme şeyleri. Bekle yumurta yapayım bununla.
Evet.
Ya.
Tencere mi o? Lina tencere miydi o?
Evet. Bak patates de pişirelim.
Aa.
Bardak tuttu böyle kırmızı.
Bardak bile çok güzelmiş Lina.
Arkadaşlar bakın böyle.
<gasps>
Tutma yeri bile var.
Evet. Başka neler var?
Sonra bakalım bakalım.
<gasps> Lina ben bir şeyler görüyorum.
Bir tane daha tavşan.
Aa, iki tane tavşan çıktı.
Bir tane bir tane yüzük.
Yüzük nasılmış? El salı mı o?
Evet.
Senin adın gibi Lina.
Benim çantam gibi.
Ama o ona büyük gelir. Bence sana tam gelir o.
O düzenli.
Bilezik gibi oldu kızım. Bir de kendi parmağına tak.
Bu da.
Hmm. Aa, çok yakıştı.
Bu da benim olsun.
Senin, evet bence de zaten.
Ben da onun için
Başka ne çıktı? Aa, o ne?
şey yüzük bileti.
Bileklik. Hmm, o ona gelir mi acaba deniz kızına?
Onun için deli deli deli.
Lina senin deniz kızın hiç yoktu.
Evet.
Aa, çok güzel.
Yarın denize gideceğiz diye yüzdüreceğim onu.
Hmm, denize de götürürüz. O ne Lina? Aa.
Bekleyeyim arkadaşlar bunu. Yoksanız yatayım.
Aa, geziyor, geziyor, geziyor. Çok güzel.
Deli deniyor bana.
Evet, Lina'ya doğru geliyor.
Bakın arkadaşlar böyle.
Evet.
Adını bilmiyorum.
Aa, bileklik. O da bence sana olur. <gasps> Oldu bile.
Onu tuttu da hala eşya var.
İlk defa bir yumurtadan bu kadar oyuncak çıktı.
Bir tane de tavşanlar içimse.
O ne?
Bekle ağzına takayım şunu.
O ne kızım? Öyle mi takılıyormuş?
He bu şey. Bir şey.
Bakayım. Aa, kolye gibi. O ne öyle? Tavşan kolye takmaz ki.
He bitti. Şey de adamı bilmiyorum. He. Hani bir şey alıyor mu ya tazanıkla?
Rozet mi?
Evet Yozet. Tavşanlar için.
Hmm.
Bir de iti.
Öbürünü de tak bakalım.
Arkadaşlar bir de sallanıyor.
Evet. Çok güzel hem de sallanıyor.
Uf tutamadım.
E tamam, sonra takarsın kızım. Öbürlerine de bakalım.
Bir tane
O ne?
ne alalım?
Ta- toka mı?
Evet. Deniz tazını için.
Aa, onun tokası mı o?
Evet.
Takabiliyor musun sen onun saçını öyle?
Evet. Bir tane de elbise.
Aa, toka ile elbise takım gibi.
Bir tutum dersen.
Aa, bir değiştirsene onu takınca nasıl olacak bir bakalım.
Bekleyeyim.
Aa, o direkt mi öyle takılıyor?
Evet.
<gasps>
Altası böyle.
Aa,
Deniz tuzalım böyle şeyler olmaz de. Evet.
evet.
Bekle totasını da tutayım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi tarağımı alamıyor. Tarağımı evde unuttum ya.
Evet.
Böyle yatarız.
Ha, o toka hem de tarak mı oluyor?
Evet. Hani
Ne kadar kullanışlı öyleyse, değil mi Lina?
evet.
Bak bak bakalım, göster bize de. Allah'ım ama Lina çok güzel oldu böyle.
Başka bir şeyler daha var.
Ne var orada? Aa,
Tatlı tota. Bir de elbise yüzü.
onlar da mı eksi takım? Aa, çok güzel. Onları giydir bakayım bir de. Onlarla nasıl olacak bir bakalım.
Bir de sonra Tutarım nasıl tutayım?
Tokası da gayet rahat takılıyormuş değil mi Lina?
Evet. Böyle yüzeceğiz.
Hmm. Kıyafeti bile çok kolay.
Evet.
Baksana sen hemen giydirebiliyorsun. Bakayım. Tokasını da tak.
Burası açık.
Pembe tokasını da tak.
Bekle duramıyor, böyle dursun. Duruluyormuş.
Duruyor bence.
Duruyor.
Değil mi?
Mavi gözleri.
Gözleri göster bize de.
Arkadaşlar bakın.
Ah masmavi.
Ya anne. Ben de mavi gözlü olmak istiyordum. Sonra
Hmm. Keşke olsaydın değil mi Lina?
ters mi tattım? Bir şey olmaz arkadaşlar.
Bence de bir şey olmaz.
Tutamadım.
Göster bakalım. <gasps> Bence hangi renk yakıştı biliyor musun Lina?
Sarıyla pembe.
Bence sarı daha çok yakıştı. Ben sarıyı beğendim.
İkisini de ben beğendim.
İkisini de mi beğendin? Lina senin deniz kızın yoktu ya.
Evet.
Çok güzel oldu bence.
Anne bir tane yol bebeğim vardı. Saçı da pembeydi.
Evet o burada. Aa, yok.
Bekle getireyim.
Yok yok sonra da sonra gösteririz arkadaşlarına. Başka bir gün değil mi?
Evet. Arkadaşlar bakın şurada da oyuncaklarım var. Fırınım var. Şeylerim var. Ablam var. Bebeğim.
Hmm. Gel göster burada. Gel.
Bakın arkadaşlar.
Ha, Lina deniz kızı bile ona oturabilir değil mi?
Evet. Büyüyor.
Çok güzel.
Bekleme.
Aa, biraz bacakları bükülmüyor. Bence Lina onun bacakları çıkıyor mu? O altı kuyruğu.
Tutmuyor, tutmuyor. Bak.
Burası belki çıkıyordur. Aa, kırarsın aman aman kızım. Sonra üzülürsün değil mi?
Hı hı. Neyse. Böyle oturuyor bu da.
Yo bence öyle de oldu.
Evet. Feneri bile var artık. Bitti. İçinde bir şey var.
Ne var? Aa, Lina o ne? Aa, bak aradığın taran. O tarağı çok aramıştın sen.
Evet. O bendenmiş. Yaranı da böyle taçınmış onu.
Evet, hadi bakalım yumurtanın içine tek tek çıkanları geri koy hem de göster. Kızım içine koy.
Hayır. İçinde tutmuyorum.
Ona paralarını da koyabilirsin Lina, değil mi?
Evet.
E, yumurtanın içinde iki tane daha yumurta çıktı arkadaşlar.
Şunları bir üç tane yumurta.
Evet.
Bir tane bebek yumurtamız vardı.
On çok küçük değil mi? Evet.
Tutulmuyor bile.
Kırabilirsin kızım, dikkat et. Üzülürsün sonra.
Nasıl?
Aa, kırmışsın bile açarken değil mi?
Evet.
Bir şey olmaz kızım, ne olacak?
Neyse. Çok de. Bekleyin arkadaşlar. Şunları tutayım.
Bir tane deniz kızımız.
Hı hı.
Bir tane tavşanları.
Çıktı. İki tane kardeş tavşan bence Lina.
Birisi tuz, birisi ateş.
<laughs>
Bir tane böyle pencere tuttu.
Tencere.
Bitti.
Lina tencere.
Yumurta yaptım. Aa! Yok.
<laughs> Hadi Lina arkadaşlarına hoşça kalın de.
Bitti. Dizi.
Diz bakalım. Son kez Lina göstersin arkadaşlar size. Evet. Hmm.
La nereye kadar geçecek bu? Durmuyor.
Evet. İlk defa Lina bir yumurtadan bu kadar oyuncak çıktı değil mi?
Durmuyor. Evet.
Hep az çıkıyordu. İki tane falan çıkıyordu. Bazen güzel çıkmadığında Lina ağlıyordu arkadaşlar. Hadi kızım arkadaşlarına hoşça kalın de.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bizi takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi.
Unutmayın.
Evet, hoşça kalın.
Hoşçakalın.